Merhaba arkadaşlar, Kaptan Anan kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber Minecraft oynayacağız. Hemen dünyamı oluşturarak başlıyorum. Yanında inşaat yapılıyor, onun sesi gelebilir. Evet, yeni dünya oluşturacağım. Dünyamın adı Kaptan Anan'ın yok yok. Yok ya da devam edeyim. Kaptan Anan'ın Fantezi ya da düzgünce dünyam olsun ya. Hiç uğraşamayacağım. Hayatta kalmak ki zorluk normal. Başlangıç haritası olması bonus sandık hayır. Dünya türü sonsuz. Dost ateşi. Zaten tek başıma oynuyorum, bu önemsiz. Koordinatları göstersin. Ateş yarasın, TNT patlasın, yaratıktan bir şey düşsün. Doğa yenilenme olsun tabii ki. Kalıplar eşya bıraksın. Anında yeniden oluşum. Yeniden oluşum yarıçapı. Bu ne bilmiyorum. Hileleri etkinleştir. Her zaman gündüz değil. Envanteri koru. 2 dakika sürmüş çoktan. Bu ekran bir daha gösterme bana. Bu ekran bir daha göstermeyeceğim bana. Yeni bir özellik için. Evet anlatırız. Bu arada APK indirdim. Yani 25 lira vermeyecektim herhalde. APK indirdim herkes gibi. Aa, güzel bir yerde başladım aslında. Şuraya evimi yaparım, ne güzel. Ha, biraz kasıyor, kötü. Kamışlar bak, bu ileride işimize yarayacak.
Ay güzel, donma da yapmıyor. Ben bunlarla ev yapacağım böyle bir adaya. Bence bunları toplayayım. Beyaz odunları ev için kullanacağım. Şimdilik normal odunu toplayayım. Sesi de biraz açayım. Ses biraz az sanki. Aha, bir türlü kıramadım lan bir şeyi, odunu. Hemen kazma yapıp maden inip ve daş bulmam gerekiyor. Daş bulmam gerekiyor. Bir de meşale de bulmam gerekiyor. Şimdi açık alana gel. Envanter, crafting. Hepsini dönüştür. Bir tane crafting table yap. Şuraya koy. Evi zaten buraya yapacağım. Çubuk yap 8 tane. Balta yap. Kazma yap. Kılıç yap. Şimdi kendimi savunurum. Bir de çapayı sonra hallederim ya. Baltayı buraya koy. Bunları da envantere koy. Ana ya, keşke iskelet olsaydı be. Neyse ya, bunlar vurmadığım sürece bana zarar vermez. Şimdi kendime sığınacak bir ev yapmam gerekiyor. Şunu da alayım. Hazır beleş. Önce sığınacak bir ev yapayım. Böyle küçük bir yer. Sonra da madene ineriz. Ay, ay, sen ne tatlı bir şeysin ya. İsim etiketi falan vurayım senin adına. Grafting. Odunlara dönüştür bunu.
Var ya şurası komple buraya kadar sanki ev için yapılmış. Yani Kaptan Anan gelecekti. Buraya spawn olacaktı. Buraya ev yapacakmış gibi olmuş sanki. Tam da böyle boyut bir şey arıyordum. Şimdilik iyi idare eder. İleride güzel evler yapmayı da düşünüyorum derken Allah, 31 tane odunum kaldı. Bir de kapı yapmam gerekiyor. Kapı yap bir tane. Heh. Çok güzel bir kapı oldu. 2 3 Boing. Yüksekliği 4 blok yeter mi? Yeter bence. Duvarları yapayım. 2 bloktan sadece örümcek geçer şu anda. Ben kapıdan geçerim. Biraz daha odun toplayayım. Ya keşke iskeletim olsaydı. Geçtikçe iskelet falan da alırım. Onlar buralarda dursun. Huş ağacı fidanı kalsın. Burada başka beyaz odun yok mu? Beyaz odun lazım bana. Havlamayın siz. Başım ağrıyor. Allah. <laughs> Altıma sıçtım ha. Sanki bana saldıracak gibi geliyordu da neyse. Ana koyunu yemişler. Neyse bedavadan et. Karşıya geçeyim. Çoktan madene inmiş olmam gerekiyordu. Yünü kullanmayacağım. Normal onları kullanabilirim ama. Bunu kır. Mobilde oynamak gerçekten zor.
Ben bir adadayım ha. Ben küçük bir adadayım. Orada da bir ada görüyorum. Umarım orası ada değildir. Bir kıta falandır, yoksa bir kıtaya ihtiyacım var. Adaya düştüm, adaya. Bu nasıl bir şans ya? Adaya düştüm ya. Böyle bir şans yok. Kaç dakika oldu? 10 dakika olmuş. Ya bada bada. Bu arada son sürümlerinden birisini indirdim. İndirme linkini aşağıda bulabilirsiniz. APK indirdim. Merak etmeyin, güvenilir. Bunu da içe koşmuyorum bilerek çünkü koşma ihtiyacı duymuyorum. Acıkmayayım. Şimdi 28 tane odun yeter mi? Yeter gibi. İnş yeter. Başka bir yer bulana kadar ben burada kalacağım. Kötü bir yerde başladık be. Ve ben sürekli düşüyorum. Uzun zamandır oynamadım lan. Neyse. Belki bir kurt evcilleştirir. Buraya gelirim. Belki yol yapar. Buraya evim yaparım. Ah, bir de düşmesem. Bir de düşmesem. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Benim de madeni ineyim hemen. Aha daş. Kömür falan bulursa meşale falan yaparım ya. Bir an cobblestone zannettim. Bunlardan zannettim değilmiş.
Aynen dil ve gece oluyor. Evime gitmem gerekiyor. Biraz daha taş toplayacağım. Arkadaşlar ben geceyi geçirip geliyorum. Evet arkadaşlar, kesinlikle komut falan kullanmadım. Hemen geceyi geçirdik. Ana, bir tane zombi yanıyor. İskelet. Ya Allahu Ekber. Allahu Ekber. İskelet falan düşer sandım onları. Aman kemik. Vallahi düştü. 2 tane yeter mi? İnşallah yeter. Anam. Ananı laciverde boyadım örümcek. Örümcek gözü düştü. Biraz iskelet falan doğsa da tekrar gece oluyor arkadaşlar. Ben gece geçir. Arkadaşlar günü geçirdim. Kesinlikle komut falan kullanmadım. Önceki gün gibi. Normalde 20 saat falan sürdü de. Sen bana niye bakıyorsun? Aç. Aç pislik. İskelet. Yan geber. Senden iskelet kemik düşsün. Kemik düşsün. Kemik düşsün ya. Bana ihtiyacım var. Köpek evcilleştireceğim. Yep. Gel kuçu kuçu. Kuçu. Gel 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 gel. Gel. Gel gel gel. Sanki harbi köpek çağırıyor mu? Kuçu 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 gel gel. 3 tane kemikle evcilleşiyordu. Gel kuçu kuçu kuçu. Ne aç bir köpeksin lan. Her yerde ok girmiş. Of ya.
Bak şuralarda iskelet falan vardır. Ne aç bir köpeksin lan. Bu arada yüzebiliyoruz artık. Yani karakterimiz yüzebiliyor. İnşallah buralarda bir iskelet daha vardır. Ya köpeği evcilleştirmek istiyorum. Arkadaşlar iskelet hook. Arkadaşlar kemik buldum. Kesinlikle kod falan da kullanmadım. Allah Allah, kod falan da kullanmadım. Yerde buldum. Bir anda 5 taneydi. Neyse evcilleştireceğim. Ne aç birsin. Arkadaşlar bir saniye geliyorum. Arkadaşlar 10 tane de kemik buldum. 10 tane daha ve kesinlikle kod falan da kullanmadım. Ay artık köpeğim oldu. Kuçu kuçu. Gel. Takip et beni. Takip et. Gel kuçu gel. Kuçu. Saldır. Aferin benim aslanıma. Vur. Adam. Adamsın sen. Gel, senin bir kardeşin vardı. Kardeş. Kardeşim vardı. O nerede? Umarım şu kuçu kuçu beni takip ediyordur. Vallahi takip ediyor. Sen o kuçun musun? Evet. Allah koyun. Oğlum koyun spawn olmuş ve ben yemin ederim çağırmadım. Kemik. Saldır koçum. Adamsın. Saldır. Saldır ulan. Vur. Vur şamarı. Adamsın be. Uzun bir video olsun, umurumda değil. Hileli sade survival. Otur burada kuçu kuçu. Ay özür dilerim. Ay beni sevdi. Ay yerim ben seni. Bili biliyor. Neyse arkadaşlar bu kadar olsun. Sen otur. Arkadaşlar bu kadar olsun. Bay bay.